Arkadaşlar telefon geldi. <laughs> Video yarıda kaldı. Dediğim gibi bunları bir havalandıralım. Hafiften bir rüzgar var. Babam izine gittiği için biraz hayvanların yemini çok veriyorum. Annem belki bilemez ayarını diye. Hayırlısı bu. Daha hele dur ben içine gireyim bakayım. Dur bakayım. Vallahi daha yem var yani içinde az bir şey. Hayırlısı ben. Belki doklardır kuşlar. Aynen ve dok karnını uçuracak bana. Biraz baktım ama o adam da fazla kursakları dolu değil. Hadi. Aslında biraz da tüye girmiş gibi bir hava. Dün banyo yaptırdıydım. Hadi oğlum. Bismillah diyeyim. Beyazımız yeni yeni baş kaldırdı diye. Hadi. Hadi. Şşt. Hadi. Bismillah. Hadi bak. Şşt, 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 şşt. Birkaç gündür kılıç kanat yokluyor buraları atmacayla. Biraz da bulanık havaya hayırlısı be. Dediğim gibi bunlar yeni yeni bir haftada uçuyorlar. Beyazımız oyuna girdi de bir iki baş veriyor. Bunun kardeşi oyuna girdi. Hafif bir sık da onu biraz <laughs> bol taklalı yeni yeni 6-7 aha. Bu hangimiz? Bu takkeli mi? Bu takkelimiz bel kırıyor. Sanırım aha. Aa, gökbeneklimiz taklıyı çevirmiş. Beyazımıza bence beyazımızda beyazın 1-2 vuruyor canım, baş yapıyor. Az kötü hava var ya. Hayırlısı be. Ay maşallah. Üçlemiş beyazımız. İşte hayvanları teke almıyor. Teke alsak daha güzel olur da. Teke alıp zaman yok. Anlayacağınız. Şu anda bu takkeli. Maşallah beyazım. Takkeli ve gökbenekli tam ne olduğunu bilemiyorum. İlk defa yavrularını aldık. Uçuruyor ama ben şu beyazı biliyorum yani. Çok yüksek uçarlar. Yüksek atımlı. Belki kamerada da görebilirsin. Kırdığımızda daha güzel oluyor. Maşallah. İşte bu beyazı tam işte tam teke alma zamanı da anlayacağınız tek almadık. Siz de görüyorsunuz mu? Üçlemiş, üçlemiş.
Şöyle bakalım. Maşallah kot kır. <laughs> Yavrularda en çok beğendiğim bu yeni yeni bel kırmalar. Acayip hoşuma gidiyor ya. İşte yavru yani anaların yumurtlaması, yumurtayı beklememiz 19-20 gün, 18 gün neyse. Yumurtadan çıkmaları, hangi renk atacakları bir hafta sonra belli olur, 2 hafta sonra değil mi öyle yani. Ondan sonra biraz tüylenmeleri, yeme inmeleri, yeme ilk vuruşları ağzı, suya ilk vuruşları ağzı, uçurmamız, yere inmeleri, böyle bel kırmaları yani harika bir <laughs> yani incik bile heyecanlandım anlatırken. Çok güzel bir duygu. Yani kuşçu olmayan bilemez. Biz kuşçulukta anlamayan bu anlattıklarımı güler geçer ama biz içinde olup yaşadığımız için bize çok güzel bir şey. Yani. Ay maşallah. Gökbeneklimiz yeni yeni başvurmuş, hatta dönmüş bile. 1-2 1-2. Ama maşallah beyazımız da yani beyazımız güzel oynuyor. Bunlardan bir dişi de var. O biraz daha boyun tüyü, kanat tüyü fazla olduğunda onu uçurmadım. Beyazımız neyse 5. felekte. Biraz da onları, bu yavruları mutlaka alıştırmam lazım ki. Şimdi tülek mevsimi. Tülek mevsimi bittikten sonra benim kuş uçurmam imkansız gibi bir şey yani burada. Aha, arkadaşlar gördünüz mü? Atmacayı. Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak. Vız geçti. T geçti. Bak bak bak. Cik hayvanlar oraya gitti bakın. Oğlum beyaz bırak bu taklayı. Demek ki ac değilmiş. Ac olsa kesin alırdı arkadaşlar. Görüyoruz değil mi? Yan yana kılıç kanat ve kuşlarım. Burası öyle bir şey. Bu arkadaşlar şu gördüğünüz ağacın arka tarafı orman. Ucu bucağı yoktur yani. Şu gördüğünüz ağacın arka tarafı bütün ormanlıktır. Yani ben diyeyim 10 kilometre, siz deyin 20 kilometre öyle uzaklıkta bir şehir, köye gidiliyor. O köyden daha da 10 kilometre gider yani ormanlık. Hayırlısı ben kuşlar kayboldu. Ha geldiler. Ay maşallah böyle giderse bence inşallah şöyle iki haftada falan baş yapmaya başlarlar. Beyazımız güzel oynuyor da işte onları ayak uydurduğu için taklayı kısa kesiyor. Yanlışlık burada yani aslında. O kuş diyor ki yani beyazım Sahibim diyor yani beni tek al, beni tek uçur, tek antrenman ver. Hayvan atmacadan da martıdan korkuyor. Teke uçur diyor. Biz de maalesef zaman olmadığı için onun için uçurmuyor. Onun için başarımız biraz da az yani. Biz kuşun sonunu göremiyoruz. Sonunu Ay maşallah. Bu hangisi ya? Alttaki hayvan şu anda biri döndü. Bu baş veriyor hayvan ya. Bu hangisi? Tam tahmin edemiyorum. Aslında bugün boya vuracaktım bunlara. Ah. Bu hangisi? Bence bu takkele. Maşallah. Şöyle dışarı bir çıkalım bakayım. Şöyle bir dışarıdan çekelim. Altına kuş vermeden İnşallah hayvanlar iner diye umut ediyorum yani. Gel. Gel. Gelin kuzularım. Gelin. Altına aslında kuş sermem lazım. Bir iki tane kuş çıkarayım. İnşallah. Niye dersin? Bir taraf atarsa olmaz. Emek boşa gider. Gel oğlum. Şöyle edelim. Şöyle edelim bu da. Bak. Altına bir tane kuş. Tek İnşallah hayvan görür. Hay maşallah. Dönmeye başladı. Bunu ben bilmem lazım. Bence gökbenekli dönüyordur. Gel, gel, gel. Bu boya sürdüğüm yeni bel kırıyor. Bu takkeli. Demek ki gökbeneklimiz taklayı çevirmiş. Hayırlısı ben. İşte. Gel, gel. Gelin, gelin kuzum. Gel. Hadi bak, bak. Dön, dön. Yavaş ol, yavaş ol dön. Gel.
Gel. Gel oğlum gel. Biraz işte bir gün uçurup bir gün uçurmadığımızdan biraz da bugün herhalde biraz kursakları dolu olduğu için ağırlaştılar. Gel. Gel koçum. Gel. Gel. İşte ağaç, ortam, yer kısa. Buraya bastırmaya çalışıyor işte. Havalanmayın ya. Yine havalandılar. Şöyle bir tane daha kuş sersem altına inşallah daha da iyi olur diyorum yani. Bunlar da. Bunların ikisi de kardeş. Uçurduğum beyazların, uçurduğum bu beyazların hemen hemen aynı kan bağı ama anaları aynı, babaları ayrı. Hayırlısı var. Dur bakalım. Eğitim böyle olacak bakalım. Gelin. Bir haftalık kuşları işte böyle yere bastırdım diye. Şansımız iyi ve iyi olur. Yarın ah, gördünüz mü? Hey maşallah gökbeneklimiz dönmüş. İşte emek. İşte gel oğlum. Aferin, aferin, aferin. Gelin bak. Aferin, dön. Dön oraya. Gel, gel, gel. Aferin, aferin. Dön oğlum. Hadi. İn. Huso, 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 huso. Yapmadığı bir şey yaptılar şu anda arkadaşlar. Bu yavrumuz ve beyazımız aşağı indi. Maalesef iki yavru çatıya attı. Olabilir. Ağzı açıkta bak. Bunları fazla tutmamam lazım orada. Tutarsak olmaz. Yeni yeni antrenman. İşte hayvanları kaldırdık. Fazla.
Eğitim olacak işte. Yerimiz dar olduğu için. Şöyle olun. Çatıda yorgunluğu atarsa her zaman oraya atar. Onun için konduysa bile hemen indirmemiz lazım ki orayı yer bellemesin. İşte biraz bizim hatamız, biraz da konunu uçurduğumuz için hayvanların ağzına bak. Uçurdum. Bu gökbeneklimiz dönmüş takliye. Bu da yeni yeni. Belgri beyazımız zaten yerine indi. Allah'a şükür. İşte bu çatı yatanlar işte biz bu metrekare arkadaşlar. Bu metrekare ne diyeyim yani 4 metreye 4 metre diyeyim yani buraya indiriyorum yani. Emek burada. Onun için bak hayvanın yorgunluğu çıkmadan çatıdan kaldırdık. Yere indirdik. Bundan sonra da atmayacak inşallah. Bu kanat altını boyadıydım. Belli olsun. Hangisi taklı çevirip çevirmediğini bakayım diye. Olsun maşallah buna da iyi. Ama bugün biraz üzdünüz. 4-5 gündür buraya inip bugün birazcık da herhalde nemli hava olduğu için biraz da kanun olduğu için zorlandı buraya inmeye. Kısmet. Oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beni de desteklerseniz sevinirim. Elimden geldikçe video paylaşmaya çalışıyorum. Sadece hobimizi ve millete gösterelim, kuşçu alemine. Başka bir amacımız yok. Bunu paylaştıkça güzel oluyor. Her zaman dediğim gibi Allah'a emanet olun.